Ah, çok eğlenceli bir dava var elimizde arkadaşlar. En sevdiğim cinsten zengin karı kocanın çekişmeli boşanma davası. <laughs> Oho, hakaretler havada uçuşuyor. Adam diyor ki karım beni aldattı. Kadın diyor ki kocam beni aldattı. Tabii ki bir sözleşme var ve aldatan kaybeder üzerine kurulu. Parlacığım, bu dava senin.
Nasıl yani, tek başıma mı ben?
Evet, artık ufaktan bir üst lige geçmen gerekiyor. Ha? Sıkıştığın yerde Ceylin de ben de destek atacağız tabii sana. Böyle böyle ısınacaksın.
Tabii Yekta Bey, nasıl isterseniz.
<laughs> Bu sözleşme, sözleşmeli, bu bende, bu da bende, bu... <laughs> Fevkalade enteresan bir dava. Özel okulun birine bir dava açılmış. Velimiz okulun kendi çocuğunu hasta ettiğini iddia ediyor. Üstelik aynı semptomları gören başka aileler de var.
Okul fena sıkışmış desenize.
Hem nasıl, hem nasıl. Ya bu dava tam sevgili ortağım Ceylin'e göre, yani burada olsa <laughs> vallahi heyecandan gözlerim parlardı. Hatta atmaca gibi kapmıştı elimden. <laughs> İşte iyi insan. Ceylin'cim biz de şimdi senden bahsediyorduk.
Dur dur dur, bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye. Geliyorum ben. Evet, dinliyorum.
Yardımına ihtiyacım var. Emniyete gelir misin?
Ama yine mi Ceylin'cim ya? Bak gene Ilgaz...
Merdan dede gözaltına alındı.
Ne? Ne sebeple?
Kadir'i öldürme şüphesiyle. Hadi hadi çabuk gel emniyete. Bekliyorum.
Savcım, ne alırsınız? Çay, kahve, bir şey söyleyelim de dışarıdan.
Merdan Bey bir şey yiyor mu?
Evet, arkadaşlar.
Avukat hanım nereye gidiyor? Merdan Bey'i adliyeye alın. İfadesine orada devam edeceğim.
Emir anlaşıldı savcım.
Nasıl olur ya? Sabah karşıma almışlar Merdan dedeyi.
Aynen öyle. Şafak operasyonuyla. E sen onlarla aynı apartmanda oturmuyor musun? Nasıl haberin olmadı?
Ben dün gece Tuğçe'lerde kaldım. Evde değildim ki.
Neyse. İş beklemez. Kolları sıva, bir an önce şu boşanma davasına giriş. Vakit nakittir gözüm üzerinde bak. Senden beklentim büyük. Tamam mı? Hadi hadi üzülme, halledeceğim. Halledeceğiz.
Abi param olsun ilk iş şuraya bir kahve makinesi alacağım ya.
Anlat.
Harika. İkiniz de buradasınız. Sizden çok acil bir şey öğrenmem gerek. Kadir Adarlı'nın ölüm nedeni nedir?
Yani Ceylin Hanım, siz de çok iyi biliyorsunuz ki böyle bir bilgiyi size veremeyiz.
Söz aramızda kalacak. Merdan dedeyi gözaltına aldılar. Ilgaz savcınızın dedesini.
Yani Ceylin Hanım, Kadir tansiyon hastasıymış. Her gün kullanması gereken ilaçlar var. Yani adam gün boyu 19-12 tansiyonla geziyor. Ama revirde başka bir ilaç verilmiş. Yani tansiyonu yükselten bir ilaç. 3 adet verilmiş. Yani toksikoloji raporu öyle söylüyor.
Yanlışlıkla mı verilmiş peki?
Sayın savcım.
Dedemler nerede?
Vallahi İclal Savcı adliyede devam etmeye karar verdi.
Birdenbire mi?
Yani Ceylin ara istedi. Arayı verdiler. Oradan sonra da böyle bir karar aldı. Merdan dedeyi de götürdü.
Ilgaz savcıyla konuştun mu?
Yo, ben de yeni geldim şimdi.
İclal Savcı adliyeye geçti Ceylin.
Merdan dede?
O da.
Niye haberimiz yok ya? Allah Allah, ne yapmaya çalışıyor bu kadın?
Ceylin.
Şununla bir ilgilen Furkan.
Ceylin.
Adliyeye yetişmem gerek.
Bir konuşabilir miyiz? Dedemin bilgisi var mı?
Yani bir takım yanlış anlaşılmaya müsait hamleleri olmuş olabilir ama Kadir'in ölümüyle bilgisi yok.
Emin misin? Bak dedemin geçmişini düşün. Seni pekala güzelce kandırıyor olabilir.
İnsanları yaftalamayı keser misin lütfen? Eminim bilgisi yok.
Tamam peki. Bana biraz bilgi verir misin? Ne var İclal'in elinde?
Henüz bir şey bilmiyorum. Demir Lady'den bilgi alamıyoruz çünkü. Sana biraz tavırlı mı bu kadın?
Nereden çıktı?
Yani geldiği adliyede senin olduğunu biliyordur. Merdan Kaya'nın deden olduğunu, babanın ölümüyle gerekçelendirdiğine göre. Biraz sert geldi tavrı.
Kişisel bir şey olduğunu sanmıyorum.
Ablamızın şahsına münhasır tavrından kaynaklı diyorsun.
Sanırım.
Neyse ben adliyeye geçiyorum. Geç kaldım zaten.
Sayın savcım, beni görmek istemişsiniz.
Mustafa'yı aramana gerek kalmadı. Eskişehir'deymiş. Gizli tanığımız o.
Yani kardeşini kimin öldürdüğünü biliyor halde.
Bakacağız. Bir ifadesini alalım, anlayacağız.
Demek ki bulunamamasının bir sebebi varmış ha.
Sabah 10'da Bostancı tren istasyonunda ol komiser. Ben de bir tanık koruma bürosuna geçeceğim.
Emir anlaşıldı.
Şimdi bana şunu söyle özetle. Bu Kadir'in öldürülmesine Merdan'ın parmağı var mı yok mu?
Bilmiyorum ama sanmıyorum da.
Hah, geliyor başmüdür muavini hanım.
Merhaba. Yeni savcı İclal Hanım'ın odasını soracaktım.
Kadın forsun hayran olacağım.
Sen bir de içlerini gör. Ne tesadüf ya, Ilgaz Bey'imizin karşısında tam odası.
Girin.
Savcım.
Buyurun.
Sayın savcım.
Emniyetten kaçar gibi gitmişsiniz hiç haber bile vermeden.
Siz?
Kendisi ortağım olur. Merdan Bey'i beraber temsil ediyoruz.
Yekta Tilmen memnun oldum.
Kalabalık sevmem. Bir vekil yetersiz, çıkın dışarı.
Ne münasebet canım, görevimi ifa edeceğim.
Çıkın.
Tabii savcım, nasıl uygun görürseniz.
Sütten çıkmış ak kaşık değilim. Şimdiye kadar işlediğim suçların cezasını ödedim. Kadir'in ölümünde dahlim yoktur. Söyleyeceğim başka bir şey yok.
Peki. Merdan Bey, ikna olmadım ama peki.
Evet. Artık gidebilir miyiz savcım?
Madem masumsunuz, izin verin evinizi arayalım o zaman. Arama emri çıkartana kadar vakitten kazanırız.
Tabii biz iyi niyet gösterelim. Ekip gelsin aramasını yapsın. Arama emri arkadan gelse de olur. Yalnız ben de sizden bir iyi niyet göstergesi rica edeceğim. Merdan Bey'in dosyasından bir suret rica etsek, yani aleyhinde yapılan bütün ifadeleri, delillere biz de baksak çok sevinirim.
Ha sonunda. O manyak başmüdür muavini koridordan attı beni. Ay ne oluyor bu adliyeyi anlamıyorum ki. Neyse, ne yaptınız?
Bizim acil eve gitmemiz gerek. Arama yapılacak. Savcı söz verdi, dosyadan bir suret verecekmiş. Sen birini aldırır mısın? İfadelere, delillere falan bak.
Tabii tabii baktırırım tabii.
Bir de bu cezaevinde çalışan revirde ilacı alan neydi ya adı? Ha, Erdal. Erdal kayıpmış, ortada yok.
Bizim Erdal mı?
Bizim Erdal derken?
En son ne zaman gördün Erdal'ı?
Cezaevine gittiğimde
Aman ne hoş.
gelinim, adamı tanımak suç mu yani?
Hayır ama seni suçlu duruma düşürebilir. Şimdi bizim Erdal'ı da bulmamız gerek. O ilacı nereden temin etmiş, kim vermiş, neden öldürmek istemiş. Yani biri mi görev vermiş ona, bunların hepsini bulmamız gerek ki seni aklayabilelim.
Madem tanıyorsun, var mı telefon adresi falan?
Yok yok, o kadar samimiyetim yok yani.
O zaman cezaevinden alınan ifadelere de baktır. Umalım ki Merdan Dede ile Hemşire Bey'in arkadaşlığını bilen olmasın.
Umalım. Hadi Merdan dedi sen geç, ben geliyorum. Sen bu savcıyı tanıyor musun? Ya da o seni?
<laughs> Hayatımda ilk kez gördüm.
Niye sevmiyor seni o zaman, öyle büyük bir tepki verdi?
Yani işte bazıları kalitemden rahatsız oluyor, huzursuz oluyorlar asaletimden. <laughs> Ya da tipik avukat sevmez bir savcı profilidir, kim bilir.
İyi tamam. Hadi görüşürüz.